Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Lara ile beraber numaralı pet takası yapıyoruz arkadaşlar. Çok geçmeden videoyu hemen başlamak istiyorum. Lara, benim 358 tane petim var. 137 vardı. Tamam.
Ben senden...
Kaçıncı?
Aa, biraz fazla mı bağırdım?
Evet.
<laughs> Ben senden 9. petini istiyorum.
Tamam, 4, 8, 9.
Aa, o da 9. Sen?
Ben de senden 9. petini istiyorum.
Bu değil gerçekten, bu kaplan.
Tamam.
Köpek daha güzel.
Neyse, iyi. O zaman ikinci. Bu sefer de ilk sen söyle.
Hayır, sen söyleyeceksin.
Az önce ben? Ha, değil mi? Ben senden kaçıncı petini istesem? 8. Ya da 10 olsun.
<laughs>
Of, yine mi bu? Sen?
Ben de senden 11 isterim.
4, 8, 12, 11. Yine köpek.
<laughs> Ama hep bu böyle mi gidecek canım? Ben. Sıra dışı istiyorum. Sıra dışı 10.
Hayır. Tamam, sıra dışı.
12 12.
4, 8, 12. İnek.
Aa, çok tatlı. Sen?
Ben de senden sıra dışı 13.
Sıra dışı hangisi? Bu mu?
Hayır, sıra dışı yeşil.
Şu.
13 dedim, 13.
Hayır, tamam, ben baktım.
Hayır bak, 4, 8, 12, 13.
Ya canım benim.
<laughs> Hadi, ikisi de sonuçta çiftlik hayvanı.
Ben ona itfaiyeci köpeğimi verdim.
Hı?
Ben. Ay, ben de sana.
Ben senden nadir, yani mavi olan bir.
Anladım.
Nadirlerden biri istiyorum. Timsah. Sen?
Ben nadirlerden 5 istiyorum.
<laughs> Kirpi. Çok tatlıydı bu. Neyse, timsah koleksiyonuma bir timsah daha geldi.
İnşallah şundan buradan çıkar.
Evet.
Seç. Ben seçeceğim.
Ha, sen seçiyorsun, doğru.
Efsanevi.
Olmaz. Efsanevi olmaz. Ya işte Lara, direkt bir tane sayı, hayır, direkt bir tane sayı söyle.
Yaygın.
Direkt sayı söyle bir tane.
20.
20. 4, 8, 12, 16, 20.
Aa, yine köpek.
Sen benden ne istiyorsun?
Ben de 20.
4.
Bir dakika şimdi 4, 8, 12, 16, 20. Sultan Papağanı. Ama ben de çok üzgünüm şu an.
Senin çoğu köpeğin bana geldi şu anda. Neyse.
Evet, benim 3 tane köpüşüm sana gitti. Allah'ım, köpeklerim azaldı.
Sen?
<laughs> Ben senden 50.
Ben Sultan papağanı.
petini istiyorum.
Oha!
Bak şimdi dur.
Ben yapacağım.
Bir dakika. Bir saniye beni dinle.
Diye
Şimdi burada 80 tane var o zaman. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 24, 32, 36, 40, 44, 48, bu 50. Yine Sultan Papağanı.
Ya!
Sen kaçıncı istiyorsun?
Ben de senden 50.
4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 42. Aa, bir dakika. Ne? Bir saniye. Bir dakika, hesaplamam karıştı. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44, 48, 52, 51, 50, 50 bu. Film. <laughs> En azından senin Sultan Papağanı koleksiyonun bozuluyor şu anda. Şimdi sen söylüyorsun. Kaçıncı petimi istiyorsun? Bu arada 100 üstü istersen nadir ay, yaygınlarda olmuyor.
200.
200 mü? Yuh. Ben o kadar nasıl sayayım? Şimdi buradan 160. Bunu... Oha, 200 ben nasıl sayayım? Şimdi 100, 160, 166, sonu burada 166, 166.
2,000 years later.
Ne?
1.
1.
Vahaha. Goldugum mık.
Bug oldu demek istedim demiştim de orada.
Kasan.
Yıldız Erva'ya. Ben de 170.
Oha, hayır.
Yok bir dakika, 137 son pet yani.
O efsanevi.
Son peti şuradan gidiyor zaten. Son pet.
Hayır.
Ay tamam sen de... Ya niye takası reddediyorsun?
Winxy olmaz.
Hadi hadi. Son petin yani.
Vermeyeceğim.
Vereceksin, vermek zorundasın.
Winxy hayır.
Vermek zorundasın.
Hayır.
Verecek. Heh. Heh.
Hayır.
Hadi. Ya Lara. Hadi. Bu videoda sizce arkadaşlar kim daha kârda?
Benim. En sondaki.
Sen seçmiştin ilk zaten.
Kaç?
En son.
Ya hayır.
En son. Sen de benden en sonu istedin.
Winxy hayır. Hayır, orada yeşim var.
Hayır, sen de benden.
Yeşim var orada. Watchful'cım var, olmaz. Winxy vermeyeceğim. Ya o kadar bekleyemem.
Hadi. Hadi.
Winxy.
Bende Flip var bu arada, minik Flip. Çıktı bende.
Önce ben... Hayır.
Bir kere en sonuncu petin o. Hadi.
Ben sana seçmedim bir kere. <laughs>
Tamam, ben en sonuncu petini seçtim.
Kaçık ya.
Sen?
En sondakinin bir üstü.
Bu.
Oley be. Geri aldım.
Watchful'ı daha değerli. <laughs>
Gidiyorum ya. Ben.
Hadi buraya gel. Şimdi sen de.
En sondaki.
Ama yeter artık. Habire en sondaki en sondaki olmaz ki.
Sen.
Efsanevilerin
Hayır efsaneyim.
efsanevilerden birinci. Yes.
I got a feeling that I can't erase. Just a feeling that I want, won't leave behind.
Yuppi. <laughs> İki tane daha pet takası yapamadı. Laroş hadi.
Ben nereden buldum?
Ben senin 136. petin. Yani son efsanevinin bir yanındaki oluyor.
Hayır Winx ya. Winx hep ama öyle gidiyoruz.
Ya ne?
Ya bana ne ama hep öyle gidiyoruz.
Tamam. O zaman nadirlerin sonuncusu.
Nadir hangisi bu mu?
Mavi, nadir, mavilerin sonuncusu.
Hayır!
Yes! Sen?
Nadirlerin bir üstündekinden de üsttekinin sağısı.
Nadirlerden en altının üstündekinin sağısı. En alttakinin üsttekinin sağısı. Bu oluyor. Vermeyeceğim. Çünkü sayı edemedim. Sayı vereceksin. Sayı vereceksin. Nadirlerin yüzde var. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pardon değil. Değil. Yemin ediyorum değil. Buydu.
Sade.
Maşallah.
Ve evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.